Paşhan senin ayaklar kaç numara? Ayıptır sorması.
41. 40,5 41.
Anladım. Nerelisin?
Edirne'liyim ben.
<laughs> Gayet güzel.
Yarısı da tutmuyor. Çok saçma bir ayak numarası.
Ya siz ciddiye almayın benim lafımı bence.
Tamam anladım ama güzel, keyifli bir şey yani oradan.
Ayaklar da 35 değil zaten.
35.
35 midir?
Aa.
Aa, evet.
İyi güzel maşallah yani.
35.
Düşman ayağa
Gösterebilirim yani.
Yalan değil.
baktığı için bir şey demiyorum.
<laughs>
Bu oyunda bu bizim vermediğimiz araya şey koyduğumuz RTÜK baskısı dolayısıyla değil. Bizim bir öz sansür denetim kurulumuz var.
Doğrusu da o zaten.
Bu yüzden ha.
Doğrusu da o zaten.
Ya ufuktan oluşuyor tek başına. <laughs> Tek başına denetim kurulu.
Kurul değil mi?
Kurul gibi adam yani gördüğünüz gibi.
Kurul.
O kurul dedi ki abi bu öpüşmeyi vermeyin. Siz araya mendil falan koyuyorsunuz.
Ya öyle bir şey yok. Aslında öpüşme de yok sahnede yani. Ben bunun haber olmasına bile şaşırdım çünkü sevgiliyle kavga ediyor ve sevgilisi susturmak için maskesini indiriyor suratına.
Öpüşme de yok ki.
Maskesini öpüyor. Yani benimle öpüştüğü falan yok oyuncunun.
Abi sen ne? Ben Paris'te son tangonun şey filmi gibi yani son sahnesi gibi bir şey.
Ya işte bizim oyunun ne
Bizim o fotoğraflar.
Sen bayağı akla French kiss falan geliyor herhalde.
anlattığıyla ilgili değil de daha magazinsel ne bulabilelim diye uğraşıyorlar.
Heh.
Bunu bulmuşlar canlarım.
Bunu mu bulmuşlar? Peki bunun dışında bir şey var mı hani görmemiz gereken pozisyon?
Ha, bunu bulmuşlar. Yok, sıfır. Oyunda eşcinsellikle alakalı aslında hiçbir şey yok.
Oyunda cinsellikle ilgili
Hiç yok.
Biz çok güzel bir aile komedisi oynuyoruz yani.
hiçbir şey yok.
Çok güzel bir aile komedisi.
Eşcinsel olmasının dışında cinsellikle ilgili bir şey yok.
Ya zaten Richie
Cinsellikle alakalı bir şey yok.
İyiymiş.
denen adam çok tatlı bir adam yani. O yüzden gay değil de daha çok kadınsal.
Ya kızlar şey diyor yani bizim evde de bir tane olsa bundan diye. Hani gelip seyredip ay bizim evde de bundan olsa bir tane diyorlar. Ya
Çok eğlenceli bir
Ne bu abi şey
o kadar
adam.
vazo mu?
ama o kadar sevimli ki sahnede hakikaten istiyorsun bir tane evde olsa sabah ben bunu çişe çıkarsam yemeğini versem falan diye. Ya öyle
<laughs> Ama yemeğini şöyle veriyor.
Tabii canım, yumağımı ver oynayayım ya.
bir yumağını ver oyna. Hakikaten öyle bir şey yani.
Bir şey söyleyeceğim
Ya.
Evde bir tane
gerçekten.
Nedir modeli bunun?
Ben şimdi Maya'yı alıp gelebilir miyim?
Golden mı?
Kesinlikle.
benim oğlum seyretti.
Heh.
Ve hala küfür etmiyor.
Necat yerlere yattı.
İyi. O zaman nerede oynuyorsunuz gelelim.
Söyleyin bakalım. Nerede oynuyorsunuz?
Söyleyelim. Şimdi cumartesi günü
Nejat'ın şu anda Pepe seyretmesi lazım abi. Sen niye şey izletiyorsun başka bir şey yani?
Allah'tan seyretmiyor çocuk.
Ha?
Yok yok öyle şeyler seyrettirmiyoruz biz ona.
Ya böyle şeyler seyretiyorsun. Aferin sana.
Tabii tabii.
Ah tebrik ediyorum.
Tabii bizim Pepe seyreden bir çocuk var, küfürün bini bir para.
Hadi canım ya. Yok Pepe'de şey yoktu.
Ama çocuklar küfürü oralardan öğrenmezler.
Pepe Pepe çok.
Tiyatrodan falan öğrenmezler küfürü.
Ha.
Yani çocukların huyunda olur küfür. Yani ben Nejat'ın yanında küfür hepimiz... Ya ben bunu anlamıyorum. Biz maskeli bir toplumuz abi. Böyle hepimizde böyle bir sahte kibarlık vardır böyle. Ay, ay çok küfür var. Vallahi mı? Sanki sokakta hiç küfür yok.
Hiç.
Ay tribünlerde çok küfür. Zaten özelliği o.
Harikayızdır.
Ben tribünde küfürden yanayım abi. Orada insanlar boşalmaya gidiyor ya.
Tabii öyle bir şey yapsın ki.
Deşarj olacak ya. Böyle saçmalık mı olur?
Öyle bir şey yapsın ki trafikte bana etmesin yani.
Tabii. Bana etmesin. Trafikte ondan sonra sana ediyor.
Evet evet. Tabii.
Evde karısına ediyor. Onu ya orada boşalacak, orada şey yapacak.
Hop gidiyoruz.
Dolayısıyla hani böyle suni çocuğun yanında bilmem ne yapmayın falan böyle reçeteyle çocuk büyütmüyoruz biz abi.
Güzelmiş.
Yani biz nasıl büyüdüysek
Çocuklara öneriyor musun oyunu gelelim hep birlikte?
yani gülmeye sıkılabilir sadece.
Ha.
Hani şakaları algılayamadığından ne oluyor ne bitiyor sıkılabilir. Ama yani bir çocuğun Eşcinsel görmesinde bir sakınca yok çünkü görecek ileride.
Zaten normalde de 7
Hatta hayatta da görüyor. Yani televizyon ekranlarında görüyor.
Görüyor, görüyor.
Ya benim yeğenlerim izledi 9-10 yaşlarında ve öldüler gülmekten ki dayıları yani.
yani yeğenleri diye
Hala demeye başladılar deme.
Yo. Dayı çok eğlendik, çok iyi oynamışsın.
Heh tamam.
Çok mutlu oldum yani.
aslında
Çok
İyi mi?
şunu söylemek lazım.
güldüler.
Normalde 9-10 yeğenleri diye almışlar. Çocuk zaten tiyatroda belli bir yaşa kadar çocuk alınmaz tiyatroya.
Alınmaz.
Yani tiyatronun zaten hem sıkılır hem işte mırıldanır mırıldanır düzeni bozar, konsantrasyonu bozar.
Sıkılır diye.
Tiyatroda zaten öyle bir yapı vardır ama işte o yaştan sonraki çocuk da zaten artık biliyorsunuz ya
Yok çok eğlenir ya. Tam bir aile
Ama yani Pınar
televizyondan her
oyunu, ben herkese
gerçekten
şeyi gören eden
söylüyorum.
hani gülüp stres atmak istiyorsan küfür yok mu?
bilen.
Var ama hafif şiddette.
Hı hı.
6 tane mi? Geçenlerde saydık.
Ya küfür dediğimiz zaman şu an yanlış algılaşıyor bence.
7 tane mi ne? Tabii
Argo var.
Küfür yok canım,
argo var.
Ha küfür.
Argo var yani.
Argo
küfür yok.
Hafif
Yani evet.
var, küfür değil.
şiddetle diyorum ben.
Söyle nereye gideceksin?
Ama yani gerçekten 320 tane kahkaha saydık. Bursa'daki Tayyare Sineması işte kaç kişilik?
Ya bu nasıl bir kafadır? Ben onu merak ettim.
650-700 kişiydi.
Sen böyle oturdun ve tek
Koltuk, balkon.
Hayır, asistanlar saydı ya.
tek not mu aldın böyle?
Asistanlar canım, ben niye oturayım?
Ting ting ting.
Ben
Niye
Asistanlar saydı.
oynuyorum.
böyle bir şey yapıyorsun?
Ben 2 saat sahnedeyim.
Hayır ne?
Merak ediyorum abi yani kaç gol attığını merak ediyorsun.
Yok biz gelelim.
<laughs> Bugün kaç skora bak 322 iyiymiş. Güzel bitirdik.
Bir standart oluşturuyorsun.
Tabii altına düştük mü?
Onun altına düşmeyeceksin.
Altına düştük mü hafiften vites yükseltiyoruz.
Tabii.
Öyle mi?
Tabii.
Ne yapıyorsunuz?
Tabii yani.
O tip şeylerimiz var. Hani vitesi yükseltmek gibi.
Tabii. Yani tıpkı maç gibi, futbol gibi ya.
Reyting ölçümü gibi bir şey yani.
Eyvallah.
Yani tiyatronun güzelliği o.
Ben de yeni duyuyorum.
Canlı bir şey.
Ne yapıyor? Ofansife mi geçiyor? Ne yapıyor çocuk?
Hayır, ben bir bastırıyorum, yükleniyorum. Sonra
Ha anladım.
Tabii.
onlar geliyorlar.
Enerji olarak yüklenmeye başlıyorsunuz
Sonra ben
Ha okey.
zaten.
tabii. Bursa'da mesela full Tayyare Sineması işte 2 balkon bir koltuk doluydu ki organizatör galiba yeniden bir Şubat başı, Şubat sonu Mart ortası bir Bursa, Eskişehir, Balıkesir yapacak.
İzmir ne zaman? İzmir soruyorlar çok.
İzmir çok soruluyor.
İzmir çok soruyor bana.
Abi onlar organize ediyor.
İzmir'e de gidecekler.
İzmir isteniyor.
İzmir'e de isteniyor.
Ankara tekrar istiyor.
Keyifli,
Şimdi tabii biraz Keşanlı Ali'nin oluşu da yani
Antalya istiyor. Samsun istiyor.
Tabii tabii. Şimdi patron da Keşanlı Ali'de oynadığı için sıkıntı oluyor bize.
Keşanlı Ali...
Yalan değil, onu söyleyeceğim.
Yani evet tabii canım.
Buldum yüzüne, arkandan konuşmam abi.
Çünkü önce kendi oyunu.
<laughs>
Önce kendi oyunu. Bir de 54 kişilik bir şey var abi, oraya para yatırmış.
Peki o zaman şunu da söyleyelim.
Heh.
Bir haftada 10.000 kişi falan oynadı Keşanlı Ali.
Evet, evet.
Orayı da yiğidin hakkını yiğide teslim edelim o
Evet.
Maşallah, maşallah.
zaman. Yani büyük bir...
Sen parayı yapmışsın o zaman.
Evet, evet, evet.
Niye ağladın ki başta? Adam yapmış parayı.
Biz o para değil, zarar etmeyelim yeter diye çıktık yola.
Ama zaten oyun öyle bir oyun ki Keşanlı Ali.
Ama şimdi tabii böyle bir durum olunca da işte İzmir'e önce Keşanlı istiyorlar oğlum falan bir kakafonik durum oluyor. Biz elimizden geldiği kadar onlara ne kadar turnede oynatabilirsek şimdi de çıkacak.
Ya ne güzel bir tiyatro abi. Bir sürü oyun var. Böyle koyuyorsun önüne, seç abi diyorsun.
Evet, öyle bir durum oluyor.
Tabii.
İyi bir patron mudur Kerem Bey?
Yani
Ha?
ben patron olduğumu
Patron değil ki.
Değil ya.
düşünmüyorum zaten.
Değil, patron değil.
Yani bu patron kelimesi biraz şey geliyor bana ama öyle yani tamam yani işte.
Hilali Ahmer'de değilsiniz üstad yani. Değil mi? Hı. Ya, ortasını buluyoruz işte.
Hep beraber aynı bir
Mütevazilik.
Üçlü beşli ne varsa bölüşüp yiyoruz diyorsunuz.
şeyin içinde evet yiyoruz. Yani çorba hepimiz için.
Güzelmiş, harika. Harika ya. Talk show'larda herkesi ağırladın Cem. Ama galiba şimdiki talk show'ların en büyük derdi Konukların üzerine, o zamanki talk show'larında öyleydi ama o zaman daha mı insanlar sorunsuz geliyorlardı? Hani bir telefona geliyorlardı bilmem ne. Şimdi bayağı bir zorlaştı işte.
Abi şimdi sabah açıyorsun, akşama kadar sohbet programı var televizyonda.
500 tane var en az.
500 tane var ve her gün var ve bunların kimi iyi, kimi kötü.
Evet.
Şimdi benim şöyle bir talihsizliğim var. Ben eğer çok öteden beri bu piyasada olmasam, hani sanat camiasının içinde ya bir bakıyorum herkes benim arkadaşım. Ya gidiyorsun illa ki mesela bu programda da vardır. Laf lafı açıyor oradan geçmiş biri illa bir yerden çıkıyor.
%100 bizim kameramanlardan vardır.
Vardır
Araştır çıkar.
Ben.
kameramanlardan, yapımcılardan yani
Ben.
Var mısın o ya Pınar? Hep söyleme bunları.
Ben şey tribünden.
Tevellüt belli oluyor. Ben hep böyleyim.
tabii yani
Evet ya söyleme onları, söyleme
Yine
biri
diyorum.
yumurtladım işte.
mutlaka laf lafı açıyor da çalışmış, hani oradan geçmiş, yardımcı yönetmen falan bir şeycik. Şimdi çağırıyorlar, mecbur gidiyorsun. Hani böyle bir durumda olmasa çok ender katılmayı tercih ederim. Çünkü bazen de gidiyorsun hakikaten böyle hay program biter ya Rabbim falan, ne zaman biter oluyor.
Ne zaman biter ya?
Çünkü ya her parla bizde bir
Oluyor değil mi bazen öyle?
olmaz mı? Yani çünkü neden biliyor musun?
Evet ya, biliyorum, ben de anlıyorum.
Talk show yapmak dünyanın
Niye bu? <laughs> Ya bakar mısın?
Ben de anlıyorum.
Alın bunu, alın bunu.
Hakikaten insanın şurasında bir şey oluyor yani.
şişiyor.
Yani evet, doğru.
<laughs> Harika, güzelmiş.
Bir de tabii yani sunanın kim olduğuyla çok alakalı bir şey.
Hiç çağırmadığın oldu mu abi? Ya ben bu adamı çağırmam, konuşmak istemem yani.
Evet, sunanla da alakalı tabii.
İstersen sol yandan da devam edip hepimizi böyle yerle yeksan edebilirsin.
Yok ya, latife, latife, latif.
Biz çekilelim mi arkadaşlar hep birlikte?
Biz çıkalım, hadi biz çıkalım.
Ya ne gerek var?
Ya
Patron dobra biraz, evet.
Vakit de tamam.
biz çekildik mi, siz çekiliyorsunuz ya?
Ya kurban olayım.
Bravo.
Hiç
Her
Peki,
çağırmadın.
neyse sonra
tamam, peki.
Hiç çağırmadığında kaldık.
işte bu sonra Emre Belözoğlu'nun ne diyorduk abi?
Peki, peki, siz konuşun abi.
Ben mevzu dağıldı.
Emre Belözoğlu'nu mu çağırmadın? Ne ayıp ama ya.
Bu
Emre Belözoğlu.
Ya hayır.
İzmir nasıl diye.
Çağırmadım.
Şimdi bence şöyle bir şey yapabiliriz.
<laughs> Ya bir ayrılalım biz iki program halinde ekranı ikiye bölün.
Bir şu İzmir'i bir aldı.
Bu akşam iki program var burada.
Bence o stadı
Ya
Promosyon olarak Kerem yapıyor.
şöyle.
Altınordu, Göztepe,
Ayrıca
Bonus olarak Kerem Alışık'a verdik.
Kerem Alış abi. Verdi. O orada Pınar'la program yapıyor.
Alıyor başını gidiyor. Kerem Alışık sen şiir oku istersen.
Sen?
Karşıyaka,
bir de Sasalı'da da
Sen şiir oku ya.
Karşıyaka.
Ayrım netlesin.
hayvanat bahçesi yapıldı. Ne kadar güzel oldu.
Evet,
Ne kadar güzel oldu.
Çok güzel olmuş
Ya.
pardon, özür dilerim, biz rahatsız
hakikaten ya. Estağfurullah.
<laughs>
ettik.
Yok yok, siz kendi
Ya ne güzel kendi aranızda konuşuyorsunuz.
Siz devam edin.
programınızı yapın.
Ya burada laf çok, laf lafı açıyor.
Burası Kuzey Kıbrıs programı, orası Güney Kıbrıs programı şeklinde.
Kardeş ne yapan? <laughs>
Biz
Niye
Tabii tabii.
hakikaten biraz mani olduk
biz güney oluyoruz? Bir dakika. Niye biz
Hayır
ama
güney oluyoruz?
yani
kusura bakmayın yani.
Neden?
kuzey burada
Bana ne, bana ne? <laughs>
Ya kuzey,
Ufağa
laf çok.
güney, doğu, batı ya.
sormak lazım.
Doğu batı pek.